Selamünaleyküm. Bugünkü konumuz e, emekliliğiniz veya çalışan kardeşlerimiz e, emeklilik noktasında e, bazı harfler hizmet dökümünde yer alıyorsa e, bu harflerden dolayı mağdur olabilirsiniz ve iptaliniz gerçekleşebilir değerli kardeşlerim. E, peki hangileridir bunlar, nelerdir? Ayrıntıya gireceğiz. İlk önce hepinize iyi seyirler diyorum. UYANIŞ TÜRKİYE HABER kanalımıza abone olmayı ve destek vermeyi lütfen unutmayın. Şimdi haberimizin ayrıntısına geçiyoruz. Evet, videomuzun ayrıntısına geçmiş oluyoruz. Emekliliğiniz iptal olabilir değerli kardeşlerim. S G K hizmet dökümünüzde bu ibareler varsa aman Allah yandınız diyebilirim. Ama bu harflerin tabii ki hepsi değil, bir kısmı varsa prim günlerinizin iptali söz konusu olabiliyor. Şimdi binlerce vatandaş emekli olmanın mutluluğunu yaşarken bir anda hayal kırıklığına uğrayabilir. S G K hizmet dökümünüzde şu ifadeler bulunuyorsa emekliliğiniz tehlikeye girebilir. E-Devlet'ten hemen sorgulayın. S G K emeklileri tek tek bu noktada iptal ediliyor. Şimdi e, detaya geçelim. Emeklilik için yaş kriterini karşılayanlar e, sigorta prim günlerini de eksiksiz ödemek zorundadırlar. Hizmet dökümlerinizi incelediğinizde fark etmediğiniz bazı harfler emekliliğinize engel oluyor maalesef. Hizmet dökümünüzde bazı prim ödeme günlerinin yanında özel kodlar görüyorsunuz. Hemen hizmet kodunun, hizmet dökümünün alt kısmında bu kodlar açıklamaları var. Bu kodlar döküm sahibinin emekli olmasını zorlaştırıyor. Renklendirilmiş bazıları arkadaşlar. E Y T kanunu yürürlükte ama hizmet dökümünüz düzgün mü diye bir kontrol edin. doksan dokuz, iki bin, iki bin sekiz sonrası hizmet dökümlerinizde S, Ş, K harflerinin kodlandığı dönemler var mı diye kontrol etmenizde fayda olacaktır. Bu harflerle kodlanan dönemler emekliliğinize mani oluyor bir kısmı. E Y T kanunuyla emekli olmayı düşünüyorsanız da hizmet dökümünüzdeki bu üç harfe dikkat edin. S G K'nın belirttiği uyarılar hizmet dökümünüzde varsa emeklilik planlarınızı bozabiliyor. Bu uyarıları görmek için de mutlaka E-Devlet'in sisteminize girin ve hizmet dökümünüzü kontrol edin. Harf kodlarının anlamları peki nelerdir? Emeklilik için gerekli olan günün, prim ve hizmet süresi şartlarını yerine getirmiş gibi görünseniz de hizmet dökümünüzdeki bazı ayrıntılar emekliliğinizi tehlikeye atıyor. Bu nedenle sigortalı vatandaşların emekliliğinden yoksun bırakacak harf yanlışlarına karşı uyanık olmaları gerekiyor. Sosyal Güvenlik Kurumu yaptığı denetimler sonucunda bazı ölçütlere göre iş yerlerine S sahte iş yeri, Ş şüpheli iş yeri ve K kontrollü iş yeri harfleriyle kod veriyor arkadaşlar. Peki Ş harfi ne anlama geliyor? Ş harfi iş yerinin şüpheli iş yeri olduğunu ve denetim inceleme yapılacağını belirtiyor Ş harfinin anlamı. Yani şüpheli bir iş yeri ve denetim ve incelemeye tabidir. Bu iş yerinde şüpheli kodu uygulandığında otomatik olarak bir denetim süreci başlatılıyor. Bu, bu denetimin temel amacı iş yerinin sahte sigortalı bildirimi yapılıp yapılmadığını belirlemektir. S harfi ne anlama geliyor? Denetim sonrasında sahte sigortalı bildirimi tespit edilirse Ş kodu Ş kodu S sahte iş yeri olarak değiştirilir ve bu iş yerinde yapılan sahte hizmet bildirimleri de iptal olur. Evet, şüpheli de iptal yok, sahtede iptal var. Bunu aklınızdan çıkarmayın değerli arkadaşlar. Sah, şüpheli eğer denetim sonucunda sahte olduğu tespit edilirse bu S olarak değiştirilir. Bu iş yerinde yapılan sahte hizmet bildirimleri de iptal edilir. Eğer herhangi bir sorun tespit edilmezse de Ş kodu tamamen kaldırılarak bu iş yerinde yapılan hizmet bildirimleri geçerli kabul edilir. Peki aylık bağlanır mı bunlara? Hizmet dökümünde Ş harfinin yer alması emekli olmaya engel değildir. Yani şüpheli olması emekli olmaya engel değil. Yani hizmetlerin iptali yapılmıyor. Bu iş yerinden bildirilen sigortalılar denetim sonuçlanmadan da emeklilik başvurusu yapabiliyor. Aylıkları da bağlanabiliyor. Hem emekliler iptal oluyor. Bu noktada evet, bu nasıl oluyor peki? Ödenen maaşlar da geri alınıyor. Nasıl alınıyor? Ancak denetimin ardından bildirilerin, hizmetlerin sahte olduğu fark edilirse işte o zaman mahvolduk. Emekliler veya emekliliği bekleyenlerin prim günleri iptal oluyor ee, ve emekli ise de bu iptalden sonra emeklilik hakkını kaybeden kişilerde aylıkları kesiliyor ve ödenmiş aylıklar beş yıl geriye doğru tamamı faiziyle birlikte geri isteniyor değerli kardeşlerim. Yapılması gereken ne? Ş harfiyle gösterilen iş yerlerinden hizmetleri olanların eğer bu süreler fiili çalışmaya denk geliyorsa endişelenmelerine gerek yok. S G K'da bu durumu öğrenebilirler. S G K, en yakın S G K'dan. Tabii ki denetim sonucu çok önemli. Denetim e, sürecinde herhangi bir e, çok fazla bir bilgi verileceğini tahmin etmiyorum. E, peki K kodunun anlamı ne? Burada her ay düzenli olarak prim hizmet belgesi gönderilmelerine rağmen S G K'dan gelen yazıları incelemeyen, prim ödemelerini gerçekleştirmeyen veya sınırlı bir tutarda ödeme yapan iş yerleri kontrollü yani K koduyla işaretlenir. Bu iş yerlerinin sahte olup olmadığı denetim görevlileri tarafından detaylı bir şekilde incelenir. Yapılan araştırma sonucunda iş yerinin sahte olduğu tespit edilirse bu iş yerine yapılan sigorta bildirimleri geçersiz kabul edilir. Yani K kodunda olanlar da hizmet bildirilir ama kontrollüdür. Denetim sürüyor anlamındadır. Denetim sonucunda eğer sahte olduğu tespit edilirse bu da S harfine çevrilir ve sahte iş yeri olduğu için de hizmetleri iptal olur. Burada da aynı şüpheli iş yeri noktasına düştüğü için prim gün sayıları iptal oluyor. Bu kapsamdaki prim gün sayıları tabii ki bu bir iş yerinde ve bu kapsamda K kapsamında kontrollüden şüpheliye çevrilerek iptal olmuş oluyor. Ödenen primlere tabii ki devlet e, el koyuyor ve e, bu şekilde emeklilik ise emekli ise emekliliği düşüyor. Emekli değilse çalışansa da prim günleri düşüyor. Buna güvenerek ben işte şu kadar günüm var, emekliliğim geldi e, deyip de S G K'ya başvurma e, talebi maalesef bu sefer emeklilik gün sayınız yetmiyor, emekliliğiniz reddedilmiştir şeklinde e, ibareler düşüyor. Bunun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Mutlaka ama mutlaka e, hizmet dökümlerimizi kontrol ediyoruz. Bakalım hizmet dökümlerimizde kontrollü, şüpheli ve sahte kodları var mı? Yani S, Ş, K kodları var mı, yok mu? Ee, şüpheli e, kodu varsa e, bu engel değil hizmet bildirimine. Kontrollü kodu varsa, K kodu varsa bu da engel değil hizmet bildirimine. E, ama bunlar eğer denetim sonucunda Ş koduyla yani şu, S koduyla sahte iş yerine dönüşürse işte bu kodlar S'ye çevriliyor ve sahte iş yeri olduğu için de prim günler iptal olup emekli olanların da emekli maaşları iptal ediliyor, kesiliyor ve geriye dönük beş yıla kadar e, Sosyal Güvenlik Kurumu sizden bu parayı, ödenen maaşların iadesini talep ediyor değerli kardeşlerim. Bizi izlemeye devam edin. Sosyal güvenlik ve diğer e, hususlarda, ülke sorunlarında, e, İslam ülkelerinin e, ve Orta Doğu'daki Kudüs'te Mescid-i Aksa konusunda olsun bütün haberleri e, Uyanış Türkiye Haber kanalımızdan mutlaka takip edin. Esen kalın. Hayırlı akşamlar.